Arkadaşlar merhaba, bugün İsmet'le ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz İsmet?
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kitty oynayacağız. İsmet zaten saniye bitiyor arkadaşlar. Birazdan başlayacağız.
Arkadaşlar Kitty geliyor.
Nerede?
Benim arkamda benim. He? Benim tuzağıma
Arkadaşlar bu maç bitsin. Aha İsmet. Allah beni buldu şimdi. Ya abi son anda yakalandım arkadaşlar ya. Son anda.
Ben Kitty'ye gidiyorum.
Son anda be. Arkadaşlar son anda. Arkadaşlar bu maç
Hiç mi bana 24 verdi lan?
Arkadaşlar bir maç daha atalım sonra bitsin. Bir maç atalım sadece yani.
Ne? Oo! Aynı anda 3 kişi.
Sadece bir maç atalım arkadaşlar. Sonrasında artık 3 maç 4 maç.
Abi
öyle ne kadar çekersek o kadar isterim.
İlk bölüm.
Bu mu? Tamam.
Arkadaşlar ilk bölüme güncelleme gelmiş. Çok iyi bir güncelleme. O güncellemeyi ben biliyorum.
Hadi. Biz çıkmadık. Arkadaşlar hemen başlasın. Şimdi bu kızımız buraya gidiyor. Kapana düşüyor. Ve Kitty onu bekliyor. What's the Oh no. Hemen kapısı yakalandı tabii ki de, ben burayı atlıyorum. O çoktan atlamış. Abi tek ben kalmışım burada ya.
Oo! Oo!
Allah oyunun pimini çekti.
Benim burada anahtar benim elimdeydi. Kapıyı açtım mı bak. Açtım baksana. Açmışım, ben kendim yakalandım. Arkası kendimi.
Arkadaşlar bu maç bitince bakacağım. Ama güzel arkadaşlar, bunun ikincisi geldiği zaman iki tane bölüm oynayacağım.
Ömer orada.
Öyle
Ha.
Çünkü kedi burada değildir. Bismillahirrahmanirrahim. Tam burada değil.
Seni görüyorum.
Nerede?
Arkadaşlar bakın yerimde.
Yerde tam benim artık.
Kartı takıyorum. Taktım. Şimdi levye lazım. Levye. Levye nerede?
Seni görüyorum duvarın altında.
İşte levye kimde?
Levye bendeydi. Beni vurdu.
Nerede öldün? Nerede öldün?
Benim öldüğüm yerde değil o. Şey, bizim ilk başladığımız yerde. İlk başladığımız yere git. Bak orası.
Dur bekle.
Arkanda.
Yakalayacak beni kitty.
Gitti uyudu Ömer. Ah. O ilacı al. Al onu. O lazım.
Bekle.
Ömer o lazım. Allah.
Abi yakaladı. Oo.
Tek bir saniye.
Tek ben kalmışım. Arkadaşlar tek ben kalmıştım. Bugünlük bu kadar. İsmet, ne diyorsun arkadaşlara?
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Bir iki maç oynadık. O
Bir maç oynadık ama ikisi gelince iki video, üçü gelince üç video. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve kanalımızdan haberdar olmayı istiyorsanız İsmet çıktı.
katil ama benim. Arkadaşlar.
İstiyorsanız kesinlikle bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.